Herkese merhaba arkadaşlar. Ben hidrojeoloji mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Buse Bulut. Sizlere bugün bölümümle ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu bölüme gelmeden önce bölümde okuyan kişilerden ve bu mesleği yapan kişilerle konuştuktan sonra bu bölümü yazmaya karar verdim. Ve birinci sınıfa geldiğimde aslında beklediğimden çok daha fazlasıyla karşılaştım diyebilirim. Bölümümüzde yer alan hocalarımızın çoğu uluslararası alanlarda çalışmış, projelerde yer alan ve belli seviyelere gelmiş kişiler. Sadece eğitim öğretim konusunda değil, kişisel gelişimim konusunda da bana çok fazla katkı sağladıklarını söyleyebilirim. Ee, ayrıca bizim bölümümüzde arazi derslerimiz oluyor ve bu arazi derslerimiz çok keyifli geçiyor. Özellikle doğayı çok seviyorsanız ve doğayla iç içeyseniz sizin çok daha fazla avantajınızadır diyebilirim. Bölümümüzde bilgisayar uygulamaları dersleri vermekte ve birçok kullanabileceğimiz laboratuvarlarımız mevcut. Bu konuda da çok şanslıyız. Ee, Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü'nün tam merkezinde yer alıyoruz ve birçok yere yakınız. Yemek yiyebileceğimiz, oturup kahve içebileceğimiz yerlerin hepsine en yakın yerdeyiz diyebilirim. Ee, Hacettepe Üniversitesi'nde birçok topluluk var ve ben Yer Bilimleri Topluluğu'nda görev alıyorum. Ee, Yer Bilimleri Topluluğu'nda görev aldıktan sonra biraz daha özgüvenli hissetmeye başladım. Hem çevrenin, çevrem genişledi, hem bir şeyler üretmeye çalışıyoruz, hem bölümümle ilgili bir topluluktayım. Bu konuda da çok kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ee, diyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.